Ve transfer döneminin hareketli olduğu günlerde dört ismi bitirip taraftarlarını mutlu eden yönetimin bir de beklenmeyen ayrılık sonrası takımda oluşan kanat eksikliği için Alvaro Morata'yı bile unutturacak yıldızı, camiayı heyecanlandıracak ismi getireceği haberleştirilmişken, hakiki Fenerbahçeli olarak bilinen Berke Özer, taraftarların göz bebeği, gitmesi istenmeyen Osayi Samuel ve ilginç bir de Cengiz Ünder haberleri, oyuncuların son durumları tek tek açıklandı. Neler mi dendi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak sürpriz ayrılık gerçekleşti. Yağız Sabuncuoğlu. Fenerbahçe, Allan Saint-Maximin'in sözleşme feshi konusunda El Ahli ve oyuncuyla anlaşmaya vardığını belirtirken İbrahim Seten de Kanarya, Maxi'ye ikinci devre ödeyeceği dört milyon eurodan kurtuldu. Üstüne de iki milyon euro kazandı bilgisini verdi ve Maximin'in ise bugüne dek Fransa, İngiltere ve Türkiye liglerinde oynadım. İtalya Serie A'da büyük bir kulüpte forma giymeyi hep istedim. Napoli bana bu fırsatı sundu ve kaçırmak istemiyorum diyerek izin istediği, Fenerbahçe'den hemen kaçtığı öğrenildi. Peki Sarı lacivertliler Maximin'in yerini kimle dolduracak? Verilen bilgiler ise oldukça heyecanlandırıcı. Öyle ki Galatasaray, İspanya milli takımının as forveti, en çok bonservis bedeli ödenip alınan golcüler arasında olan Alvaro Morata'yı İstanbul'a indirmiş. Fenerbahçeliler de bu transferin misillemesini yönetimlerinden bekliyorken Sinan Engin de Fenerbahçeli taraftarlara bir info vereyim. Kadıköy'de birileri, Fenerbahçeli yöneticiler transferi sonlandırmaya çalışıyor. Bu bir şifre, lütfen iyi anlayın. Az önce Londra'dan aradılar. Londra'da gazetelerde Son Fenerbahçe'ye gidiyor yazıyormuş. Olur mu olmaz mı bilmem ama Fenerbahçe transferi bitirmek için uğraşıyor derken Devrim Zengi de Kanarya'da transfer bitmedi. Hedef Heung min Son, oyuncu Mourinho ile çalışmak istediğini kendisine iletti. Bu transfer için sürpriz isimler de maddi destek sağlayacak konuşmasını yapmıştı. Fenerbahçe taraftarları ise sosyal medyada Tottenham kaptanı Heung-min Son'un transfer edilmesi için Come to Fenerbahçe kampanyasını başlattı. Daha önce Galatasaray'ın da gündemine gelen Koreli oyuncuyla Londra ekibi kısa süre önce bir yıl daha sözleşme uzatmış. Sezon sonunda bitecek olan sözleşmesini iki bin yirmi altı yılına kadar yinelemişti. Bakalım Mourinho'nun da çok sevdiği Son Morata transferi gibi kiralık bir şekilde sarı lacivertli formayı giyecek mi ve ayrıca Sinan Engin devamında Berke Özer Galatasaray'a hayırlı olsun. Benim kulağıma Berke Özer'in Galatasaray'la anlaştığı yönünde gizli bir bilgi geldi şeklinde üzücü haberi vermişken Eyüpspor As Başkanı Fatih Kulaksız Ekol T V'de Berke için yüzde kırk satış payı var Fenerbahçe'de. Biz bir kulüple hangi şartlarda anlaşırsak Fenerbahçe pay alacak. Resmi olarak söz hakkı yok ama nezaketen elbette bir teklif geldiğinde önceliğimiz Fenerbahçe ile görüşmek, konuşmak olacaktır. Biz bu nezaketi Fenerbahçe'ye gösteririz. Berke Özer için Galatasaray'la anlaşmaları durumunda Fenerbahçe'nin tavrı ne olacağına yönelik gelen soruya cevap veren Eyüpspor yöneticisi, burada bu mutabakatı görmek isteriz. Bir transferin gerçekleşmesi için oyuncunun da düşüncesi önemli. Oyuncu gitmek isterse bizim Fenerbahçe'ye gösterdiğimiz nezaketi Fenerbahçe'de gösterir diye düşünüyorum cevabını verdi. Umarız Berke sarı kırmızılı formayı giymez ve sözleşmesi Haziran ayında bitecek olan Bright Osayi Samuel'le yapılan mukavele yenileme görüşmelerinde hala bir sonuca varılamaması keyifleri kaçırdı. Mimovic de geldi. Osayi'nin son durumu ne olacak merak ediliyorken Nijeryalı oyuncunun T F F listesinden çıkarılması, Avrupa Ligi maçları için U E F A'ya bildirilecek kadroda ise yer alması bekleniyor. Karar bu şekilde olması halinde tecrübeli futbolcu Türkiye'deki karşılaşmalarda forma giyebilecek. Bu arada Premier Lig ve Championship'ten teklif gelmesi halinde Osayi Samuel'in en geç pazartesi günü Fenerbahçe'den ayrılıp İngiltere'ye gitmesi, uçması söz konusu. Bu gerçekten çok üzücü ve bu arada Karadeniz basınından haber altmış bir. Trabzonspor Eren Elmalı karşılığında Fenerbahçe'den Cengiz Ünder ve bir miktar para istiyor şeklinde komik bir Cengiz haberi yapmışken Tolunay Kapkas da A Spor'da Cengiz on beş milyon euro bonservis verdiler sana. Dünyanın parasını alıyorsun. Daha da fazla al ama bu olacak iş değil. Kendine haksızlık yapıyorsun. Fenerbahçe'ye haksızlık yapıyorsun. Milli takımda yoksun. Bizim, bizim evladımızsın. Gerçekten kendine gel. Cengiz Ünder, ne oldu sana? Futbolu mu unuttun? Nedir derdin diyerek çok doğru bir Cengiz seslenişi gerçekleştirdi.